Merhaba Okullu arkadaşım. Okullu arkadaşım, yine en sonunda 7 tane örnek yapıyoruz. Bundan önceki videolarda olduğu gibi. Ne yapıyorsun? Burada videoyu durduruyorsun. Yanına hemen bir kağıt alıyorsun. Bütün bu soruları kendin kağıt üzerinde çözüyorsun. Ardından beni izliyorsun ve sonra kendi çözümlerini kontrol ediyorsun. Videoyu durdurup kendin çözdüysen şimdi ben çözmeye başlıyorum. Az önceki 4. örneğimden sonra 5. örnek olarak devam ediyoruz. 20'den 14'ü çıkaracağım. Birler basamağında 0 ve 4 var. 0'dan 4 çıkmayacağı için hemen onlar basamağından bir onluk alıyorum. Orada bir onluk kalıyor. Benim de 10 tane birliğim oluyor burada. 10'dan 4'ü çıkardığımda birler basamağına 6 yazıyorum. Bir onluktan da bir onluk çıktığında 0 onluk kalır. 6. örnekte 3'ten 4'ü çıkaramıyorum birler basamağında. Yine onlar basamağından bir onluk alıyorum. Orada 2 onluk kalıyor. Benim elimde zaten 3 tane birliğim vardı. 10 tane birlikte gelince 13 tane birliğim oldu. 13'ten 4 tane geri gidersem 9 birlik kalır. 2 onluktan da yine 2 onluğu çıkarınca 0 onluk kalır. Cevabım 9. 7. örneğime geçiyorum. 4'ten 6 çıkaracağım ama çıkaramıyorum. 5 onluktan 1 onluğu birler basamağına gönderiyorum. Burada 4 tane onluğum kaldı. 4 birliğim vardı. 10 tane birlik gelince 14 tane birliğim oldu. 14'ten 6 tane geri gidiyorum. 8 tane birlik kaldığını buluyorum. 4 onluktan 4 onluğu çıkardığımda yine 0 onluk kalıyor ve cevabımın 8 olduğunu buldum. Şimdiye kadar onlar basamağında hiç onluk bırakmadık. 8. örnekle devam edelim. 2 birlikten 3 birlik çıkaramıyorum. O zaman ne yapacağım? Onlar basamağından hemen komşuya yardım yapacağız. 7 tane onluğum kalır burada. 1 onluk birler basamağına verdiğimde 2 birlikle beraber toplam 12 birlik olur. 12'den 3 çıkardığımda 9 kalır. 7'den 4 çıkardığımda da 3 kalır. 39 cevabını buldum. 71'den 14'ü çıkaracağız. Birler basamağında 1'den 4 çıkmıyor. Onlar basamağından hemen bir onluk alıyoruz. Orada 6 tane kaldı. Benim elimde bir tane birlik olduğu için gelen 10 tane birlikle beraber toplam 11 birliğim oldu. 11'den 4 tane geriye gidin. 7 kaldığını bulacaksınız. 6 kalmıştı onlar basamağımda ve bir tane onluk azalttığımda 5 onluğum kalır. Cevap 57. Yine her zaman olduğu gibi birler basamağından başlıyorum. 2'den 5 çıkaramıyorum. Eksilen sayımın onlar basamağından bir tane onluğu birler basamağına verdiğimde orada bir onluk kaldı. Birler basamağında 2 birliğim vardı. 10 tane birlikte gelince 12 birliğim oldu. Çıkan sayımda 5 birliğim var. 12'den 5'i çıkartıyorum. 7. Bunu birler basamağına yazıyorum. Eksilen sayımın onlar basamağında bir onluk kaldı. Çıkan sayımın onlar basamağında da yine bir onluk var. 1'den 1 çıkınca 0.
Bunu da onlar basamağına yazıyorum. O sıfırı okumama gerek yok. Cevabım 7. 11. örneğim birler basamağında 1 ve 2 var. Bu şekilde çıkarma işlemini yapamıyorum. Hemen komşuya gidiyorum. Komşuda 4 onluk var. Bundan bir tanesini bana verdiğinde kendisinde 3 tane onluk kaldı. Benim elimde de bir tane birlik vardı. 10 tane birlik geldiğinde 11 birliğim oldu. 11'den 2 tane geri gittiğimde 9 birlik kalır. Onlar basamağında 3 onluk kalmıştı. Ondan da bir tane onluk geri gidiyorum. 2 tane onluğum kaldı. Demek ki 41'den 12'yi çıkardığımda cevabım 29. Evet okullu arkadaşım, onluk bozarak çıkarma işlemlerini de bu şekilde öğrenmiş olduk. Anladın mı? Ve bu videoyu faydalı buldun mu? Hemen arkadaşlarınla ve çevrenle bu videoyu paylaşmayı unutma. Okullu arkadaşım, kendine çok iyi bak.